Geçen ayın raporları da hazır. İstersen bir bakalım.
Ay, hiç bakamayacağım Erkan. Kafam yerinde değil. Sen hallediver.
Hallederim tabii de. Neyin var senin, iyi misin?
Ha, Defne. Böyle tam durum normale döndü. Kızmıyor. Artık çocuk her şeye alıştı sanıyordum. Hop bir daha başa döndük.
Ne durumu, bir sorun mu var? Yardım edebileceğim bir şeyse.
Yok canım. Ya, öyle işte. Ergenlik. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Hala bana güvenmiyorsun değil mi? Birbirimizden sır saklama aşamasını geçmedik mi?
Ben herhangi bir aşamayı geçtiğimizi düşünmüyorum. Biz sadece iki iyi arkadaşız.
Arkadaş. Tamam. Peki o zaman seni arkadaşın olarak yemeğe davet edebilir miyim bugün? Ne dersin, olur mu? Arkadaşın olarak, merak etme.
Bunların hepsini mi imzalıyorum?
<laughs> Evet.
Gerçekten çok iyi geldi bu yemek.
Niye daha sık yapmıyoruz?
Ha işte çocuklardan fırsat bulamıyorum.
Tek başına çocuk bakmak çok zor Nazan. İzin ver sana destek olayım.
Hallediyorum ben, sağ ol.
Evet ama yoruluyorsun. Hem ben de özlüyorum seni. Sana karşı olan hislerimi biliyorsun.
Böyle şeyler söylemesek.
Daha ne bekliyoruz Nazan? Kocanı kaybedeli epey zaman oldu.
Ya bana biraz daha zaman ver. Yani Serkan'la Defne'yi bu duruma hazırlamam gerekiyor. Yani biliyorsun çocuklarım benim için çok önemli. Onların onayı olmadan ben hiçbir şey yapamam.
Mesele çocuklarsa ben onlarla konuşurum.
Erkan? Erkan nereye gidiyorsun? Ya Erkan durur musun lütfen? Ya Erkan! Erkan ne yaptığını sanıyorsun? Erkan lütfen, lütfen saçmalama. Gider misin lütfen?
Erkan saçmalama.
Erkan abi?
Merhaba Defneciğim. Seninle ve abinle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Önemli mi? Ay iflas etmiyoruz değil mi?
Hayır.
Ay, hayır kızım. Ee, Erkan da gidiyordu zaten. Önemli bir şey de yok.
Bence var Nazan.
Bence yok.
Serkan içeride mi?
Erkan! Erkan durur musun lütfen?
Ya ne oluyor ya?
Madem Serkan evde yok, o zaman önce seninle konuşalım.
Erkan. Bu yaptığın gerçekten çok sinir bozucu. Lütfen gider misin?
Nazan utanacak bir şey yok. Defne artık kocaman bir kız. Bazı şeyleri anlayabilecek yaşta. Defneciğim, annenle aramızda duygusal bir yakınlaşma oldu. Lütfen bu ilişkiye karşı çıkmayın. Artık onun da mutlu olmaya hakkı var.
Ne? Ya anne ne ilişkisi ya?
Yok kızım öyle bir şey. Biz Erkan'la sadece arkadaşız.
Nasıl arkadaşız Nazan? İlgim hoşuna gitmiyor mu? Defneciğim, annen haliyle biraz utanıyor. Ama bu ilişkinin ilerleyebilmesi için sizin izninize ihtiyacımız var.
Evlenmek için mi yani? Ne evlenmesi be? Ya anne sen ne yaptığını sanıyorsun? Evlenmek nereden çıktı ya?
Yok kızım öyle bir şey. Ha, Defne! Niye yaptın şimdi bunu?
Kötü bir niyetim yoktu Nazan. Çocuklarla konuşursak ilişkimizi rahat rahat yaşarız diye düşünmüştüm.
Ne ilişkisi? Sen ne saçmalıyorsun?
Nazan utanacak bir şey yok. Sen bekar bir kadınsın.
Dokunma, dokunma bana. Ben anneyim. Çocuklarımla arama kimsenin girmesine izin vermem, anlıyor musun? Gerçekten çok sinirlerimi bozdun. Lütfen gider misin?
Seni hiç anlayamıyorum.
Erkan konuşma lütfen. Konuşma ve git lütfen. Defne.
Ne zaman söylemeyi düşünüyordun anne? Bir ilişkin var ve biz şimdi öğreniyoruz.
Ay yok kızım ilişki ilişki ya.
Ne zaman evleniyorsun peki?
Defne saçmalama, evlenmiyorum.
Tabii ben de salağım değil mi anne? Evlenince bizi yetimhaneye geri verirsin artık ha? Kocanla rahat rahat yaşarsınız.
Saçma sapan konuşma Defne lütfen. Beni Mesut'la mi karıştırıyorsun? Ha ben hiçbir erkek için çocuklarımı terk etmem.
Ya yalan söyleme ya. Erkan abi daha demin söyledi ya. Saklıyor musun işte bizden?
Ay yeter. Kızım hiçbir şey saklamıyorum. İlişki ilişki yok. Tamam Erkan yanlış anladı. Evet benim bir dosta bir arkadaşa ihtiyacım oluyordu ama hepsi o kadar. Ya ben sizi bile bile mutsuz eder miyim?
Anne eğer evlenirsen gerçek ailemi bulmaya giderim. Ve ben de seni terk ederim.
Ne diyorsun kızım sen ya? Kimi arıyorsun? Defne nereye arıyorsun?
Efendim Defne, ne var?
Serkan, annem evleniyormuş.
Ne?
Ay Allah'ım hala evleniyor diyor. Kızım saçmalama.
Ne, di- ne diyorsun ya sen, dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya vallahi doğru. Hem de kimle evleniyor biliyor musun? Erkan abiyle. Hemen eve gelmen lazım.
Ha bak çocuğu da boş boşuna telaşlandıracak şimdi. Ver şu telefonu.
Serkan sen neredesin? O müzik sesi ne?
Sana ne Defne? Sinop'tayım, düğündeyim.
Sinop'ta mısın?
Sinop'ta mı? Ne işi var Sinop'ta? Ver bakayım şunu, ver. Alo Serkan oğlum, senin ne işin var Sinop'ta?
Anne ne evlenmesi bu? Nereden çıktı şimdi?
Ay yok oğlum öyle bir şey. Sen bir söyle bakayım senin Sinop'ta ne işin var?
Hadi anne sonra sonra hadi. Ne oldu kanka, bir durum mu var? Yok kardeşim, devam et. Yeter.
Ay delireceğim. Gerçekten delireceğim Defne. Ortada hiçbir şey yokken tevelan ediyorsun. Ay çok oldun artık.
Ne yapacaksın? Tokat mı atacaksın yine?